Sevgili dostlar selamlar. Çok kısa Albaraka Türk Katılım Bankası'na bakacağız. Sizlerden gelen bir hisse senedi. 2 aylıkta, haftalıkta ve günlük grafiklerde bakacağız. 2 aylıkta basit hareketli ortalamalarla 3, 6, 9 şeklinde ve RSI ile. RSI zaten aşırı alım bölgesinde, tehlikeli sularda. 3, 6, 9 SMA ile baktığımızda benim düşüncem 9'a doğru geleceği yönünde. Bu banda doğru. Bakın buraya temas ettiğinde güçlü yükseliyor. Bakın şuralarda, yine şuralarda zirveye gittiği yolda. Bu düşüş sevgili dostum tabii ki de ara yükselişler yapacaktır ama buralara doğru minik ihlaller olabilir. İlla bu banttan silme dönmek zorunda değil. Minik ihlaller mesela atıyorum 6.87 gibi de olabilir. Yani kabaca 6.75 6.90 aralığı gibi kodlayabilirsin. Oraların toplama bölgesi olduğu düşüncesindeyim. Tabii birçok kişi yorumlar. Bu benim yorumumdur. Herkes başka şeyler söyler. Bunlar da benim yorumumdur. Bir de haftalığa bakalım. Şöyle ekranı bir daraltalım. Haftalık grafikte de aslında hoş bir görüntü yok. Bakın burada tepelerin yükseldiğini görüyoruz ama RSI'ye baktığında tepeler düşüyor. Negatif uyumsuzluk, hoş bir görüntü yok sevgili dostum. Bollinger Bandlarını açalım. Tepki alabilir, orta banda doğru gidebilir. Yani fake yükselişlere dikkat edin derim. Şimdi mesela günlüğü aldığımızda orada bir kopuş var. O boşluğu doldurmasını beklemek lazım. Yani sabırla beklemek lazım. Belki de Kasım ayında fake yükselişler Aralık ayında belki de burayı dolduracak. Bakın şurayı. Yani bu 6.82, 6.85, 6.80 ya da silme giderse işte 6.75 gibi. Yani oralara doğru geldiğinde bence alınabilir. Zaten oraları birileri bekliyordur. Artık dikkat çekmiş tepelerde olan bu hisse senedinde parlatmaları lazım. Yani küçük yatırımcıya bir şekilde satmaları lazım. Ara yükselişlerle satarlar. Bak buraya gelir mesela, işte desteğe geldi derler. Hop aşağıya. Şimdi mesela destekte güzel yerde yani bak şu fitilin olduğu yere dikkat edin şuralara. Hatta bak şurada direnç olmuş değil mi? Şurası destek. Şimdi günümüzde burası destek. Güzel yerde aslında. Ama fake yükseliş. Benim düşüncem. Burayı dolduracağı yönündedir. Bu benim düşüncemdir. Zaten Türkiye'nin gündemi, haber akışları da çalkantılara, dalgalanmaya müsait. Bir bakmışsın kendini burada bulmuşsun. Bu benim düşüncemdir. Birçok kişiyi dinleyin. Ona göre kendinize bir yol haritası çıkarın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.